Herkese selamlar. Bugün tıbbi görüntüleme teknikleri bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimler için daha uygun, kimler tercih etmeli ve bu bölümü tercih ettiğinizde sizi nasıl bir kariyer imkanı bekliyor? Biraz bunu konuşuyor olacağız. Burada çeşitli soru cevaplar stratejisiyle ilerleyeceğiz. Ama burada bir dipnot olarak şunu eklemem gerekiyor arkadaşlar ilk başta. Bizim buradaki amacımız açıkçası geleneksel yolları konuşmak değil. Yani nedir bu geleneksel yollar? İşte KPSS'ye girmek, işte öte yandan belki hastaneler, tıp merkezleri vesaire. Bunlar sizin zaten çevrenizde gördüğünüz, işte rehberlik öğretmenlerinizin anlattığı, birkaç tane web sitede görebileceğiniz imkanlar. Biz burada biraz daha gelecek odaklı konuşmak istiyoruz. Yani burada gerek bu bölümle ilgili, tıbbi görüntüleme ile ilgili, gerekse bu bölümden yola çıkarak yapabileceğiniz belki başka bölümlerin de işlerini biraz konuşmaya çalışacağız. Dolayısıyla buradaki ilk sorumuz bu kapsamda neden bu bölüm? Yani neden tıbbi görüntüleme teknikleri bölümü? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Özellikle pandemi sonrasında artık sağlık endüstrisinin hak ettiği yer bence çok daha layıkıyla yerine geliyor. Ve bundan sonraki süreçte görülen o ki kriz yönetimleri daha da devam edecek. Dolayısıyla bu endüstriye yapılan yatırımlar her zaman yerini koruyacak ve daha da artıracak. Bu sebeple aslında şu anda bu dünyadaki, yani sağlık dünyasındaki hemen her branş bir şekilde kendisine karşılık buluyor. Bu da demek oluyor ki önümüz çok da kapalı değil. Bu güzel bir haber. Ama burada şöyle bir şey var. Bence sadece bu bölüme odaklı değil, yani sadece tıbbi görüntülemeye odaklı değil, aslında sağlık dünyasının dönüşümünde yer alan bir rol oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu güzel bir imkan ama buradaki sıkıntı şu. Artık günümüz dünyasında teknoloji bu kadar ilerlemişken hiçbir bölümde net bir meslek yok. Yani bunu tıbbi görüntüleme için de söylüyorum. Ön lisans bölümü için de. Öte yandan lisans bölümü için de söylüyorum. Yani evet, size bir ünvan veriliyor. Tıbbi görüntüleme teknikeri. Tamam. Ama günün sonunda belki 5-6 yıl sonra artık bir meslek kalmayacak bu isimle. Ya da 5-6 sene sonra mesela bankacı kalmayacak, anladınız mı? Yani her meslek şekilleniyor, yeniden boyutlanıyor. Hep şey goy goy var ya, işte yapay zeka mesleğimizi elimizden alacak mı? Aslında yapay zeka gerek kalmadan daha öncesinde o süreç sona eriyor. Buna şimdiden hazırlıklı olmanız lazım. Tabii burada yine ikiye ayırmak lazım öğrenci arkadaşlara. Bir kısım arkadaşlar şunu diyebilir. Ya ben çok da böyle bir şeyleri işte girişkenlik, atılganlık vesaire bunlar bana göre değil. Ben sabit bir işim olsun, oradan ilerleyeyim isteyebilir bir kısım arkadaş. Olabilir yani profil meselesi, beklenti meselesi. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var ki şu anki düzen, şu anki iş dünyası, kariyer dünyası buna çok da izin vermiyor. Çünkü sistem bu tarz böyle duran kişileri istemiyor. Bunun için ne yapabilirsiniz? Benim naçizane düşüncem, geleneksel anlayışta KPSS size en uygun metot. Nedir bu? Mesela şu anda 2 yıllık bölümlerin mezunları pek çok 4 yıllık mezunlara göre daha kolay atanıyor. Çünkü kontenjan daha açık, işte fark yaratmanız biraz daha kolay vesaire.
Önünüzde daha potansiyelli bence sadece eğitim fakültesinin bazı bölümleri var. 4 yıllıkları sayarsak. Onun haricinde bence 2 yıllık bölümler hakikaten şu an avantajlı. Pek çok kamu kuruluşuna girmek için. Oralarda evet, yani sabit düzenli bir işiniz olabilir. Görev tanımınız bellidir ve oradan ilerleyebilirsiniz. Özel sektörde bazı hastanelerde vesaire görev tanımınız bellidir. Orada da işler yaparsınız. Ama şunu söyleyebilirim. O tarz işlerde nasıl bir gelecek göreceksiniz? Bu bir soru işareti arkadaşlar. Yani bir hastaneye girdiniz ya da işte başka bir sağlık kuruluşuna girdiniz. Tıbbi görüntüleme ile ilgili bir iş yaptığınız zaman, tıbbi görüntüleme bu arada bölüm önemli değil. Yani bunu ben sağlık yönetimi mezunu da söylüyorum. Fizyoterapiste de söylüyorum. Sen herhangi bir iş yerine kendini yükseltme derdin olmadan, işte kreatif bir şey, yaratıcı bir şey ortaya koymadan böyle girersen bölüme, ne olursa olsun bu, tıp bile olsa bir yere kadar gelebilirsin. En fazla işte baş doktor olursun mesela ya da işte fizyoterapistlerin birkaç kişinin müdürü olabilirsin. Ama bu sana en fazla %15, %20 daha fazla getiri sağlar. Başka bir şey sağlamaz. Bizim buradaki derdimiz Career Hub Studio'da hep daha fazlasını elde edebilmek. Ve bunu yaparken hakikaten ortaya bir değer sunabilmek. Peki tıbbi görüntülemede bu nasıl olacak? Arkadaşlar bu sağlık dünyasının dönüşümünü yakalayarak olabilir. Bugün dijital sağlık endüstrisi hakikaten inanılmaz boyutlara evriliyor. Ama burada hala çok ciddi altyapı sorunları var. Dijital sağlık iletişimi mesela. Bu taraflarda sizin yaratabileceğiniz pek çok unsur var. Bunu bu arada dersleriniz buna uygun diye söylemiyorum. Uygun ya da değil ayrı konu. Ben bunu sağlık endüstrisinin içinde yer alan her arkadaşa söylüyorum az çok. Ve sizler tıbbi görüntüleme teknikleri bölümü mezunları olduğunuzda buraya dahil olabilirsiniz. İkinci bir sorumuz neden bu üniversite? Şimdi burada şöyle bir şey var. İki kategori ayırıyoruz bunun da yine. Birinci kategori halihazırda bu şehirde yaşıyor olabilir ve şehirde kalmak için, bu şehirde kalmak için ailesiyle vesaire puanı bir tık daha yüksek olsa da belki burayı tercih edebilir. Ve veya başka bir şehirde olmasına rağmen burayı tercih etmek ister. Çünkü puanı buraya yetiyordur vesaire. Bence her ikisi için de arkadaşlar burası iyi bir bölüm, iyi bir kombin. Üniversite bölümü olarak söylüyorum bunu. Bence bu sebeple burayı tercih edip mutlu bir ön lisans hayatı yaşayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu üniversitenin artıları ve eksileri neler? Bence en büyük artısı akademik kadro bu noktada. Bu akademik kadroyla bence hakikaten 2 yılın sonunda kendinizi bilgili, birikimli bir hale getirebilirsiniz. Bu seviyeye ben geleceğinizi düşünüyorum. Eksi olarak benim bildiğim bariz bir eksisi yok. Ama bunların haricinde sizin bildikleriniz varsa, gördükleriniz, duyduklarınız vesaire ya da deneyimleriniz halihazırda burada okuyorsanız bunları bizimle paylaşabilirsiniz yorum kısmından. Biz de seviniriz bu bilgiyi alacağımız için. Ama burada şunu söylemek gerekiyor arkadaşlar. Hangi üniversite olursa olsun, hangi bölüm olursa olsun şu anda üniversitelerin sizin gelişiminizdeki rolü en fazla %50-60 olabilir. Daha fazlası pek mümkün değil. Çünkü şu anda bilgi, meslek sürekli güncelleniyor.
Yani ben bu kaydı başlayalı yaklaşık 10 dakika oldu ve bu 10 dakika içinde herhangi bir alanın herhangi bir başlığında terabaytlarca veri üretildi muhtemelen internette. Çünkü bilgi çok daha fazla yaygınlaşıyor. Her taraf bilgi artık. Dolayısıyla bir üniversite bölümünün yıllarca aynı bilgiyi verebilmesi mümkün değil. Hatta bırakın yıllarcayı, dönemin başında yaptığınız bilginin bile bir sene idare etmesi neredeyse mümkün değil. Her gün başka bir şey farklılaşıyor, her gün başka bir şey gelişiyor. Dolayısıyla üniversite size en fazla bir zemin hazırlayabilir, sağlayabilir. Bunun üzerine sizin inşa etmeniz gerekiyor. Diğer bir sorumuz, bu bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Burada elbette bazı klasik iş imkanları var. Başta da bahsettik. İşte hastaneler, tıp merkezleri, diğer sağlık kuruluşları vesaire. Ama bence arkadaşlar burada daha büyük bir resim var ve buna odaklanmak size uzun vadede ciddi getiri sağlayabilir. Nedir bu? Özellikle sağlık endüstrisinin dönüşümünde rol almak. Şimdi bunu yine ikiye ayırmak istiyorum daha kapsamlı anlatmak için. Birincisi, halihazırda bu işin altyapısında yer alabilirsiniz. Bugün mesela sağlık endüstrisine çözüm üreten pek çok makine üreticisi var, pek çok yazılım üreticisi var. Bunların her birinde yer alarak sağlığı başka bir disiplinle bağlayan işler yapabilirsiniz. Bunun en basit mantığı şey oluyor biraz daha, yazılım vesaire oluyor. O geleneksel, yani şöyle dijital ve geleneksel bir yöntem. Dijitale kaymak isteyen herkesin yaptığı bir şey. Ama bunun haricinde mesela analist olabilirsiniz. Ya da işte pek çok açıdan teori geliştirebilirsiniz. Bu gibi farklı imkanlar var. Bunun akabinde bir başka önemli alan arkadaşlar kürasyon ekonomisi. Yani şu anda bizim jenerasyon, buna sizleri katıyorum 18-19 yaşlarınızda, ben kendimi katıyorum 26-27 yaşlarında. Bizden bir tık üstte olan arkadaşlar, 30 yaşlarındaki arkadaşlara da katıyorum. Yani 18, 33, 35 arasındaki herkes kürasyon ekonomisiyle arkadaşlar kendisine ciddi bir değer elde edebilir. Çünkü bu dünyada az önce bahsettiğim mevzu, bilgiden daha önemli şey o bilgiyi pazarlayabilmek ve bir kürasyon mantığına çevirebilmek. Yani şöyle söyleyeyim, bugün tıbbi görüntüleme ile ilgili son bir saat içinde muhtemelen dünya genelinde terabaytlarca bilgi üretildi. Bu genel bir insanın dikkat edeceği bir şey değil. Yani herhangi bir hocanın, herhangi bir işte yöneticinin, danışmanın okumak isteyebileceği bir şey değil. Ama siz mesela bu işe kalkışıp o makaleleri, o yazıları okuyup bunları bir sınıflandırma yaptığınızda arkadaşlar bu e-posta bülteni olabilir, işte PDF dosyası olur, her şey olur. Bunu insanlara aylık 50 liraya, 40 liraya satabilirsiniz çok rahat. Bu mesela bir ekonomidir. Ve herhangi bir bölümün herhangi bir başlığında bu geçerlidir. Mesela buraya bence evrilebilirsiniz. Ama bu ikisi için de sosyal medya kullanımı çok çok değerli. Hangisi olduğu fark etmiyor. TikTok, Instagram, Twitter, LinkedIn, Spotify, YouTube ne olduğu size kalmış. Ama herhangi bir yerde markalaşmanız gerekiyor. Ya şöyle söyleyeyim. Bugün YouTube'un amacı mesela reklam çalışması için olmamalı. Yani şöyle, daha doğrusu reklam geliri olmamalı. Buradaki reklam geliri bir para değil. Ama burada seni izleyen on binlerce insan tıbbi görüntüleme ile ilgili senden pek çok şey satın alabilir.
Ve artık arkadaşlar bu konularda üniversitenin ortalamanın hiçbir önemi yok. Sen mesela bir PDF hazırlarsın her ay. Tıbbi görüntüleme ile ilgili gelişmeler diye mesela. Biraz da böyle işte İngilizce vesaire ilgileniyorsundur. Çeviri yaparsın. Bu çalışmaları satarsın insanlara ve bunun reklamını YouTube'dan yaparsın. Sıfır sermaye. Düşünsene bugün belki de YouTube videoları sayesinde güzel bir altyazıyla birlikte Amerika'daki insanlara bir şeyler satabilirsin. Kendi bültenine. Ya da Almanya'dakine ya da İspanya'dakine. Bunu sıfır sermaye ile yapma imkanı var arkadaşlar. Bu mükemmel bir şey. Ben mesela videolara altyazı ekliyorum. Her videoya aşağı yukarı. Özellikle biraz daha yetenek setleriyle ilgili olan videolara. Ve bakıyorum mesela Amerika'dan biri izliyor. Japonya'dan biri izliyor mesela. Düşünebiliyor musunuz? Benim Japonya'daki birine ulaşma şansım nasıl olabilir ki normalde? Ben normalde uluslararası ticaret bitirmiş birisiyim. Ve bugün kariyerle ilgili bir şey anlattığımda bunu Japonya'daki bir insan izliyor mesela. Çok çok acayip bir dünya. Mümkün değil. Ve bunu sıfır sermayeyle yapıyorsun. Bunu her alanda yapmak mümkün. Ben bunu izlenme olarak alıyorum. Bana bu konuda çok bir faydası yok. Ama sen bunu tıbbi görüntüleme ile ilgili yazdığın herhangi bir makaleyi satarak kazanabilirsin. Az önce bahsettiğim mevzu vardı ya işte atılgan, girişkenlik, inovatif düşünmek biraz bunlarla ilgili. Ve şuna emin ol arkadaşım. Yani üniversite sana bunu katmayacak. Sadece bu üniversite değil. Hiçbir üniversite katmayacak. Çünkü bu üniversitenin ilgisinde olan bir konu değil. Bu bizim jenerasyonun keşfedebileceği yeni nesil imkanlar. İşte diyoruz ya hangi iş imkanları? İşte bunlar. Yani bence şöyle söyleyeyim. Burada bir umut taciri yapmak istemem. Yani bu işlere girersen 10 bin tane her ay PDF satarsın ve parayı kırarsın gibi bir iddiam yok. Zaten böyle bir şey gerek de yok. Sen bir işini yaparsın bir yandan. Burası senin için mesela bir ek getiri olabilir uzun vadede. Ama bu da bir günde olmaz, iki günde olmaz. Onu da söyleyeyim. Diğer videolarıma bakarsan bunu görebilirsin. Tıbbi görüntüleme ile ilgili oynatma serisinde. Yani YouTube'a bugün başladım ve yarın beni 1000 kişi izleyecek. Böyle bir şey yok abi. Önce sen oraya bir video yükleyeceksin, bir arşiv oluşturacaksın. Zamanla insanlar merak ettikçe gelip seni izleyecekler. Ve bu, şöyle söyleyeyim, bu işe başlarken sonunu çok da fazla düşünmeyeceksin. Bu sadece YouTube için söylemiyorum bunu. Herhangi bir konuda. Bir işe başlıyorsan ve oraya hakikaten bir aidiyet hissediyorsan, bir tutku hissediyorsan sonunu çok da fazla düşünmeyeceksin. Sadece üret bir süre. Sonra bir süre onu pazarlamaya çalış. Sonra otur keyfine ve olacakları izle. Dolayısıyla buna belki net yanıt vermedim gibi gözüküyor. Ama eminim ki biraz daha böyle farklı düşünmenizi sağlamışımdır bazı açılardan. Peki staj olanakları neler? Şimdi burada da şunu söyleyeyim. Zorunlu staj bildiğim kadarıyla var ama bence arkadaşlar zorunlu stajdan daha önemlisi sizin için gönüllü stajlar, gönüllü çalışmalar. Çünkü zorunlu staj sizi diğer mezunlarla aynı kefeye koyar. İşte konuyla ilgili bir takım çalışmalar yaptım, egzersizler yaptım. Evet, yani sizin bölümünüzle ilgili çok da sıfır olmadığınızı gösterir. En azından 0 ile 1 arasında olduğunuzu gösterir. Ama bence şu an 20'li yaşlarına gelmiş, gelecek bir mezun için, ön lisans mezunu için bundan çok daha fazlası gerekli.
Yani şu anda 20'li yaşlara gelmiş birinin kendisini böyle yetiştirilmek üzere sıfırdayım falan diye göstermesi bana biraz doğru gelmiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çünkü yani aslında bu dünyada bizim yapabileceğimiz onlarca şey var. Bugün 17-18 yaşındaki YouTuber'lar milyon dolar kazanabiliyorsa pek çok farklı iş modeliyle birlikte biz de bunu kendi alanımızda tıbbi görüntülemede pek tabii ki yapabiliriz. Ama işte bunun için farklı alanları görmemiz gerekiyor. Bu nedenle bizim en çok önerdiğimiz metot şu. Üniversite başladığı günden itibaren, hatta mümkünse daha öncesinde başka alanlarla ilgili çalışmalar yapmaya başlayın. Nedir bu? Mesela ajanslarda çalışın arkadaşlar. Pazarlama ajansları, sosyal medya ajansları. Buralarda görev alın. Bunun akabinde mesela STK'larda görev alın. Sivil toplumda görev alın. Bunu niye söylüyorum? Biraz açayım birkaç cümleyle. Şu anda mesela pek çok holding, neredeyse her holding, her büyük şirket bir şekilde bir boyutuyla sivil topluma destek sağlıyor. Sosyal girişimlere vesaire destek sağlıyor. Bu dünyadaki bir trendle alakalı. Şu an bütün dünya diyor ki işte biz şirketler olarak iyiliğe destek vermeliyiz vesaire. Bu sebeple pek çok farklı endüstride, pek çok farklı alanda daha doğrusu şirketler bir takım çözümlere destek sağlıyor. Mesela siz güzel bir destek çözümü hazırlayıp, nedir bu? Mesela sağlığın dijitalleşmesinde işte demokratikleşme, örnek veriyorum şu anda. Nedir bu? İşte herkesin dijital sağlığa erişim imkanı yakalaması vesaire gibi. Bu konularda yapacağınız bir çalışmaya pek çok holdingden destek bulabilirsiniz. Ama bunu şu anda yapmanız mümkün değil. Çünkü bilmiyorsunuz. Hangi birimle görüşeceğim, nasıl görüşeceğim, işte o birimle ilişkimi nasıl kurmalıyım vesaire. Ve bunu sıfırdan yapmak çok zor. Ama bir mesela sosyal girişimcilik yapısına girersiniz. Orada bu yapıyı görürsünüz, uygulandığını görürsünüz, nasıl olduğunu anlarsınız bir şeylerin. Birkaç tane network edinirsiniz. Sonra kendi çalışmanızı birden başlatırsınız sıfır yerine. Ya da mesela ajansa girersiniz. Influencer marketing ajansına. Bakarsınız influencerlarla nasıl bir iletişim sağlanıyor. O influencerlar hayatlarını nasıl yönetiyor, nasıl yükselmişler. Yükseldikten sonraki noktayı nasıl yönetiyorlar. Bütün bunları anlarsınız ve sonra kendi yapınızı kurarken oradan beslendiğiniz yapıyı bir inşa olarak kullanırsınız. Bunlar çok değerlidir. Yani bilginin kendisi bence o kadar da kıymetli değil artık. Belli açılardan teorik bilgi ama uygulamalı bilgi çok çok değerli arkadaşlar. Yani hata yapacaksanız da, doğru yapacaksanız da bunu ilk önce kendi denemenizden önce başkalarının derslerini alın. Başkalarından tavsiye almayı çok benimseyen biri değilim. Ama başkalarının yaşanmışlıklarını öğrenmeye bayılırım. Düşünsene mesela birisi var karşında 35 yaşında değerli bir influencer ve bunu 10 senelik bir tecrübeyle elde etmiş. O kişinin 10 senesini bir saatte dinlemek müthiş bir zenginlik.
Ve bunu ajansta yapabiliyorsun. Çünkü öyle bir imkanı var. İşte gönüllü çalışmaların artısı bu. Ha diyeceksiniz ki ben orada para kazanmıyorum. Evet, çünkü sana para vermeyi değer bulmuyorlar senin oradaki varlığını. Ama bence senin elde ettiğin şey bu aşamada üniversite öğrencisiyken, ön lisans öğrencisiyken çok daha kıymetli. Farkında ol ya da olma, problem değil. Ve bunların haricinde eğer diyorsan ki yok ben kendi işimi yapamadım, ben bir yere girip çalışacağım. Oraya girerken de aslında bu kadar farklı alanı görmüş olmak o şirketlerin çoğu için çok değerli olacaktır. Çünkü bakacak üniversite öğrencisiyken işte ajansta çalışmış, şunu yapmış, bunu yapmış. Bunlar onların sana ikna olmasını sağlayacak. Özellikle biraz daha böyle yenilikçi bir şirketse, daha böyle çok durağan birini değil de kreatif birini arıyorlarsa onlar için biçilmez kaftan olacaksın arkadaşlar. Son sorumuz bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Bu aslında bir önceki soruyla hatta sorularla ilgili. Yani siz gerçekten ön lisans hayatınızı dolu dolu bir şeyleri yaparak, bir şeyleri inşa ederek geçirdiyseniz bence mezun olmaya yakın zaten bir yerlerden iş teklifi alacaksınız. Bu genellikle uzaktan da çalışıyor olsanız, ofise de gitseniz, ofis, işte yapı, şirket neyse asgari ücret seviyesinde olacaktır. Ve bu mezun olduktan sonra muhtemelen asgari ücretin 1,5 katı gibi maaşla iş hayatına başlarsınız. Bunu yapmadığınızda ki genellikle maalesef yapılamıyor. Kariyer yönetimi bizde çok farkındalık bir şey olmadığı için, farkındalıklı bir konu olmadığı için bu sefer ne oluyor? Mezun olduktan sonra asgari ücretli bir işe başlanıyor ve bunun akabinde bir yandan da ben nereye aidim, ne iş yapmak istiyorum vesaire bunlar sorgulanıyor. Şimdi maaş olarak zaten daha düşük başlanıyor. Kariyerini yönetmeyenler, önceki soruları çok fazla kafa yormayanlar. Ama paradan daha önemlisi bence bu noktada daha büyük sıkıntı arkadaşlar kendini arama sürecinin uzuyor olması. 18-19'lu yaşlarda bunu yapmak çok sorun değil. Çok da dert değil bence. Ama 22-23 yaşından sonra hala ben nereye aidim, ne yapmak istiyorum, ben kimim bunları sorgulamak bence çok büyük bir mental yıpranma sağlıyor. Neden oluyor böyle bir şeye? Bu nedenle bence bunları şimdiden başlamak, okuduğunuz üniversite ve bölüm elbette değerli ve belki işte bulunduğunuz yerden bir yerlerde çalışmak, işte bu ajans vesaire bunlarla çalışmak zor olabilir ama hiç önemli değil. Artık pandemi sonrası dönemde uzaktan çalışmak, işte online çalışmak vesaire bunlar çok daha normalleşti. Siz o şirkete, o yapıya, o ajansa, o STK'ya bir değer önerisi sunuyorsanız emin olun ki onlar sizi kabul edeceklerdir. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eksik kaldığım noktalar olabilir. Onları da bize soru olarak iletebilirsiniz yorumlardan. Eğer bildiğimiz bir konuysa memnuniyetle cevaplamak isteriz. Bunun akabinde bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.